Sevgili dostlar, değerli Avrupalı Türkler, bugün günlerden on yedi Kasım Çarşamba. Bu tarih e, Avrupa ve Hukuk Masası programı var bu akşam. Bu akşam size yine önemli mevzuları, e, gelişmeleri paylaşacağız ama ondan öncesinde bir sohbet edeyim dedim. Sorularınız da varsa onu da alacağım. Bundan sonra soru cevap da olabilir. Bu bir deneme soru cevap şekli için neler merak ediyorsunuz, neler sormak istiyorsunuz onları söyleyeceğim. Şimdi konunun başlığından da anladığınız gibi derdimiz bilgi paylaşımı değil. Yani otomatik bilgi paylaşımı değil. Artık gayrimenkulleri nasıl koruruz? Onun peşindeyiz. Yani yaklaşık beş seneden beri, iki bin on yedi yılından beri anlattık, söyledik. Efendim tedbir almanız gerekir, önlem almanız gerekir, tufan geliyor, fırtına geliyor, kasırga geliyor dedik. Tabii sözlerimiz fazla etki etmedi değerli Avrupalı Türklere. Çünkü onların kafalarını karıştıran bazı zevatlar vardı. Onlar da e, yani sizler de haklısınız. Herkes bu konuda konuştu. Ve e, tabii hoşa giden, beğendiğimiz cümleler, e, onları aldık, ona göre hareket ettik. Çoğunun yüzünden de önlem ve tedbir almadık. Almadığımız için de başımız önemli derecede sıkıntıya girecek. Önlem alınır mı, niye alınsın diyenler oldu. Niye önlem alalım diyenler oldu. E, gerek yok, bu hükümet vermez dendi. İşte bakan açıkladı vermez dendi. Sayın Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi üçte seçimler var vermez denildi. Biz de dedik ki hayır efendim, bu uluslararası bir anlaşma. Bu anlaşmaya göre bu bilgileri paylaşacağız. Başka şansımız yok. Türkiye bu yükün altından kalkamaz dedik. iki bin on yediden beri anlattık size bunları. Tabii sonuç olarak tedbirlerini alan, önlemlerini alanlar aldı ama onların da hala bir çekinceleri var. Acaba tedbiri doğru mu aldık? Önlemleri doğru mu aldık? Bize de bu konuda bir yazı, efendim bir ihtar gelecek mi? Tabii tedbirlerini, önlemlerini alanların böyle bir korkusu olması gerekmiyor normal şartlarla. Çünkü tedbir ve önlemler hukuki çerçeve içerisinde alındı. Bunda bir şey yok. Şimdi bunlar bitti. Dedik ki bu anlaşma içerisinde gayrimenkuller yok. Gayrimenkul paylaşımları, efendim bunlar yapılmayacak. Bu anlaşma kapsamı içerisinde değil. Bunu baştan beri söyledik tabii size ama dedik ki Avrupa ülkeleri, Belçika, Fransa, Hollanda, hatta Almanya, Avusturya bizle ilgili gayrimenkullerle ilgili çalışmalar yapıyorlar dedik. Yani vatandaşlarımızın birikimleriyle ilgili, Türkiye'deki yatırımları ile ilgili çalışmalar yapıyorlar. Bununla ilgili orada bürolar tutmuşlar, insanlar tutmuşlar. Bizim içerimizden hainler var ve bu hainleri kullanarak bizimle ilgili oradaki bilgileri kendi ülkelerindeki yetkili mercilere, resmi makamlara ulaştırıyor dedik. Başta Hollanda başlattı bunu. Bunu hepimiz biliyoruz. Daha sonra Belçika bir bütçe ayırdı. Onu da biliyoruz.
Almanya'da da artık bunlar gelmeye başladı. Bize gelenler var bir sürü. Vatandaşlarımızın yerleriyle ilgili, arsalarıyla ilgili, evleriyle ilgili, yatları, katları neyi varsa onlarla ilgili. Onlar da gelmeye başladı. Şimdi burada korkulacak durum şu. Ya olsa ne olur benim orada birikimim yatıp. Şimdi bir, iflas edenler var biliyorsunuz, el kaldırıyorsunuz ve benim dünyanın hiçbir yerde param, pulum, yatırım, ar- yatım, katım, arsam yok diyorsunuz, binam yok diyorsunuz ama Türkiye'de bu ortaya çıkınca büyük bir sıkıntı yaşanacak. Kişisel iflaslarını verenlerle ilgili konuşuyorum. E, efendim şirket iflasları ile ilgili konuşuyorum. Artı e, ödenek ve yardım alırken benim dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir yerden ne gelirim var, ne evim var, ne barkım var diye imza atıyoruz. Bu vatandaşlarımızla ilgili sıkıntılar var. Hangimiz almıyor? Ee, Arbeitslos'tan sonra işte sosyal yardıma düşüyoruz. Hartz vier dediğimiz olay Hollanda'da ödenek, diğer farklı yerlerde, işte Fransa'da farklı, diğerler, diğerde farklı. Onlara düşüyoruz. Yani geçinebilmek için devlet yardımı alıyoruz ama alırken de bize bir form dolduruyor. Diyor ki başka bir yerden geleceğiniz, al, yani alacağınız paranız, malınız, mülkünüz var mı diyorlar. Soruyorlar gayri ihtiyari, bizde bir şey olmaz. Nereden bilecekler canım? Nasıl öğrenecekler Türkiye'deki benim evimi, efendim dairemi, apartmanımı, yatımı, katımı nereden bilecek bunlar diye imzalıyoruz. Nasıl olsa otomatik bilgi paylaşımında bunlar da paylaşılmayacak. Mantık o tabii ki. Ama bizim size anlattığımız bu işle ilgili dedik ki bir sürü insan var. Ee, orada Türkiye'de parayla bütçe ayırmışlar ülkeler. Orada Türkiye'de hainler var. Bizim bilgilerimizi e, satıyorlar. Devlet bu konuda efendim önlem alıyor mu? Alıyor tabii ki. TAKPAS'ı vardı. Avukatlar böyle kolayca girip bizimle ilgili bilgiler alıyordu. Onu kapattılar. Avukatlar girip rahatça o bilgileri alamıyorlar şimdi. TAKBİS vardı. Yine bu tabu kadastrodan elde edilen bilgiler vardı. Sayın Cumhurbaşkanımız ve yetkilerimiz onun da kapatılmasını, dışarıya bilgi verilmemesi konusunda bir talimatı var. O da halloldu. Ama ve lakin içerideki hainleri, Truva atlarını bilemiyoruz. Onlar nasıl bu bilgileri veriyorlar? Satıyorlar yani, kesin satıyorlar ve veriyorlar. Onu da biliyoruz. O yüzden tedbir almak gerekli diye bu konuda başladık söylemeye. Tabii yine bize ya ne tedbiri ne alakası var diyenler oluyordur, olacaktır. Bir kere saklama diye bir şey yok. Öyle bir durum söz konusu değil. Tedbir alınacak sadece. Alacağınız tedbirler kanuni çerçeve içerisinde nasıl alınır, nasıl edilir onu da bir hukukçuyla, bir avukatla yola çıkmanız lazım. Aman ya yine hukukçu demeyin. Öyle ama yani. Sonuçta kendi başımıza yapacağımız işler değil arkadaşlar.
Ee, eğer canımızın yanmasını istemiyor isek bu tedbirleri mutlaka ve mutlaka almak zorundayız. Yaşadığımız şu dönemde biliyorsunuz bir de korona tekrar baş gösterdi. Tekrar bakın aynı ilk başta olduğu gibi otomatik bilgi paylaşımında hep bahane ettik. Korona, test, aşı, işte gidemiyoruz, edemiyoruz, test var, karantina var, bu yüzden edemiyoruz diye bahane ederek, bahanelere sığınarak tedbir ve önlem alma konusunda geciktik. Yapmadık. Tatile izne gittik, yapmadık. Birkaç kişinin sözlerine inandık, yapmadık. Sonucu, bunun sonucunun cezasını biz çekeceğiz. O hariçten gazel okuyanlar değil. Onların tuzu kuru demek ki size böyle yanlış, yalan yanlış bilgiler vererek sizi kandırdılar. Ne yaptılar? Kendilerini işte ön plana çıkarttılar. İşte biz bu konuda biliyoruz, konuşuyoruz. Hatta bakıyorsun adama, ne biliyorsun, neyi konuşuyorsun? Yani bu konuda bilgin ne? Adam kendisine ayna, aynada bir kendisine bakması lazım. Bakmadan ha, tabii size bilgiler bu konuda öğütler verdiler de öğüte ihtiyacı olanlar onlar zaten. İlk başta ki size yalan yanlış bilgiler vermesin. Verdiler ama olsun, önemli değil. Bundan sonra yapılacak olan tek şey daha fazla canımız yanmasın diye bu gayrimenkullerle ilgili tedbirleri alacağız arkadaşlar. Değerli Avrupalı Türkler, gerçekten ben sizi biliyorum, her zaman da söylüyorum. Ee, bu işlerde ne tür sıkıntılar. Ya yaşıyoruz da buradayız yani, Avrupa'dayız yani. Ben otuz beş yıllık gazeteciyim, televizyoncuyum. Bu konuyu sizlerin sıkıntılarını, dertlerini benden daha iyi bilecek bir insan tanımıyorum. Çünkü ben bu işin içerisindeyim yıllardır. Yıllardır sizin sorunlarınızla ilgileniyorum. Yıllardır sizin sorunlarınızla ilgili haberler yapıyorum. Gazetelerde, televizyonlarda, ekranlarda bunları e, gerekli yerlere ulaştırmaya çalışıyorum. Bizim kadar bilmeleri de mümkün değil. Şimdi efendim, korona meselesine gelmek istiyorum. Önemli bir konu. Korona e, tekrar hortladı diyelim. Korona tekrar hortladı. Yani nasıl oldu bu iş? Birdenbire e, merhaba kolay gelsin demiş. Hayırlı yayınlar İsmail Uslu kardeşim. Eyvallah, Allah razı olsun, sağ olasın. Şimdi korona ile ilgili teoriler var. Bakın ben iki aşımı birden oldum. Hatta üstüne tuttuğum grip aşısı da yaptırdım. Hatta onun üzerine gideceğim. Lungenentzündung dediğimiz zatürre aşısını da yaptıracağım. Ama hafta sonuna denk getirmeye çalışıyorum. Mesela bu ara ben bende de bir etrafımız gripli insanlarla dolu. Gerçekten grip salgını var ve korona salgını var. Gerçekten var. Her ülke tedbir almaya devam ediyor. Avusturya'ya giden geri döndüğünde Almanya'da kesin ve kesin karantinaya giriyor. Bakın iki G kuralı uygulanmaya başlandı. Avusturya'da aşı, aşısı, aşısı olmayanlar veya bu hastalığı geçirmeyenler e, evde kalacak. Karantina var onlar evde. İşe gidemeyecekler. Durum vahim, durum ciddi. E, ve Hollanda kısıtlamaları tekrar kaldırdı. Tekrar saat yirmide her yer kapanıyor.
Ee, Almanya keza öyle, ne yapacağını bilemiyor. Şu anda yüzde üç yüzün üzerine çıktı insidans sayısı, günlük vaka şey sayısı. Yani yüz binde bilmem işte kaç olan o sayı insidans üç yüz küsürlere çıktı. Şimdi devamlı da artıyor. Bir de Aralık ayında tavan yapması bekleniyor bu işin. Bu işle ilgili de söyleyenler var, konuşanlar var. Ben fazla, benim dostlarım da var, bu işleri anlatıyorlar. Ama bakın, bir tane çok sevdiğim bir köşe yazarı ve yazılarına çok önem verdiğim birinin çok önemli bir yazısı var. Belki benim dikkatimi çektiği için sizinle paylaşmak istiyorum. Diyor ki, korona hedefine ulaştı mı? iki bin yirmi yılının başında ortaya çıkan ve bütün dünyayı etkisi altına alınan alan korona on dokuz salgın hastalığı aşı bulunmasına rağmen etkisini hala sürdürüyor. Bizim hastalığın ilk çıktığı dönemde dile getirdiğimiz, o arkadaşımız kendi sözüyle söylüyor. Koronanın hedefi Batı medeniyeti midir diye ortaya koyduğumuz öngörü, öngörü her geçen gün adım adım gerçekleşiyor. O kendi fikri. Diyor ki bu hastalıktan en çok etkilenen ve harcama yapan batılı ülkelerdir. Aşıyı bulmalarına karşın bir türlü hastalığı kontrol altına alamıyorlar. Kanaatimce Batı medeniyeti birilerinin hedefinde veya Batı kendi içerisinde bir ihanete uğruyor. Olaylar sanki bir senaryo yazılmış gibi gerçekleşiyor. Batı sadece korona ile mücadele etmiyor, aynı zamanda bir göç dalgası ile mücadele ediyor ve bu göç dalgasının önüne geçmiyor, geçemiyor, engelleyemiyor. E, Türkiye var, dalga kıran vazifesi görüyor Türkiye. Bir de Türkiye olmasa da hep düşünün. İtalya ve Türkiye üzerinden gelen göç dalgası bu sefer doğudan Belarus yani Rusya üzerinden gelmeye başladı. Bunların hepsi acaba tesadüfen olan veya kendiliğinden gerçekleşen olaylar mı? Yoksa belirli bir merke- bir merkez bütün bu süreci yönetiyor mu? Tesadüflere bakın ki Batı ekonomilerinde yan sanayinde yine bir kriz çıktı. Araba sanayi çip bulamıyor ve üretime ara veriyorlar. Araba sanayi ki Alman ekonomisinin motor gücü, evet bunu hepimiz biliyoruz. Dünyanın en önemli markaları, araba markaları Almanya'da üretiliyor. Made in Germany yani. Buna bağlı olarak bütün demir çelik sanayinde işi azaltmaya veya işi durdurulmaya başlandı. Bir kısmında kısa devre çalışmaya başladılar. Yine gıda sektöründe de tedarik sıkıntısı yaşanıyor. Bazı ürünler yok, raflar boş kalmış durumda. Enerji sıkıntısı ise had safhaya ulaşmış durumda. Bunu biliyoruz zaten. Enerjiye, akaryakıta, efendim evlerimizi ısıttığımız gaz ve diğer yakıtlara, elektriğe zam üstüne zam gelmeye başladı. Hepimiz hissediyoruz zaten. Doğalgaz ile Batı'yı kendine bağımlı hale getiren Ruslar sürekli gaz fiyatları ile oynuyor. Batı medeniyeti ki faizsiz düşünülemez. Bankalar düşük faizli konut kredisi vermek için yarışıyorlar ve konut fiyatları müthiş artmış durumda. Onlar kredi veriyor, konut fiyatları artıyor. Kredi, yani Kredi fiyatları, alacağınız kredi fiyatları düşüyor, konut fiyatları artıyor. Burada da bir tezat var. Acaba yarınlarda yüksek fiyatla alınan bu konutların kredisi ödenmezse bankalar ne yapacak? Doğru bir soru. Burada batı, <clears throat> burada para biriminin çökmesiyle insanlar kendilerini ödeyemeyecek duruma düşerlerse küresel güçler para birimlerine müdahale ederek bir kriz çıkarırlar mı? Veya parasız sistem hayata geçirirler mi? Çünkü artık insanlar parasız alışveriş yapıyorlar. Diğer taraftan dünyada bir sıkışma var. Bölgesel krizler ve olaylar bazen hiç beklenmedik bir anda savaşa dönüşebiliyor. Balkanlarda Bosna Hersek tekrar bir savaş tehdidi altında, Arnavutluk ise Kosova ile birleşmeyi düşünüyor. Asya'da Tayvan potansiyel bir savaş sebebi. Çin, Tayvan üzerinden taleplerinden vazgeçmiyor. Japonlar İkinci Dünya Savaşı'nda kaybettikleri adaları Ruslardan istiyorlar. Ukrayna ve Kırım krizi Batı'nın bir türlü baş edemediği en önemli sorun. Rus, Ruslar Ukrayna'da ayrılıkçı grupları destekleyerek Batı'nın Ukrayna'ya verdiği desteği boşa çıkardılar ve A B'nin çaresizliğini gösterdiler. Öte yandan A B D sürekli yığınak yapıyor. Yunanistan'da acaba neden? Çünkü bir ülke olan, küçük bir ülke olan Yunanistan A B D tarafından tamamen kuşatılmış durumda. Halbuki Yunanistan'ın bütün stratejik yerleri bilhassa Almanya tarafından kontrol ediliyordu. Hepimiz biliyoruz, satın almış gibiydi Almanya orayı. Son günlerde Yunanistan çok cüretkar davranmaya başladı. Hedefindeki ülkeler Türkiye, Makedonya, Arnavutluk gibi kendi coğrafyasındaki ülkeler. Yunanistan bu cesareti nereden alıyor? Herhalde A B'den almıyor. Akdeniz havzasında altmış ülkenin savaş gemileri donap duruyorlar. Ne var bu Akdeniz'de? Karadeniz yine savaş gemileriyle dolu. A B D Karadeniz'e sürekli savaş gemileri yolluyor. Dünyada birileri oyun kuruyorlar. Bu oyun kurucular İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkan savaş galibi ülkeleri değil, sanki yeni bir güç merkezi kurulmak isteniyor gibi. Bu güç merkezleri insanlığı bir yerlere götürmek istiyor. Bütün bu olaylar sıradan olaylar değil. Bir planın parçası ve senaryo oynanıyor. Bizler de figüran oynuyoruz. Türkiye'yi bu senaryonun neresine koyacaklar? Öyle gözüküyor ki mevcut Türkiye yönetimi bu güç merkezine itaat etmiyor ve itiraz ediyor. Pasta, pastadan da pay istiyor. As- Asya'da, Afrika'da, Balkanlar'da ben de varım diyor ve sesini yüksek perdeden dile getiriyor. Türkiye'nin bu talepleri Fransa'yı çok kızdırıyor. Çünkü Afrika ülkeleri Fransa'nın arka bahçesi. Söylüyorum ya devamlı. Fransa'nın oyun kuruculuğu bir hayli zayıflamış durumda. Bunu Yunanistan'a, Akdeniz'e verdiği destekte görüldü. Yani geriye çekildi ve A B'yi devreye soktu. Fakat A B krizlere müdahale edecek veya çözüm üretecek kapasitesi yok. O, o durumda değil Avrupa Birliği şu anda. Türkiye yalnız kalmaya zorlanıyor. Aynı Birinci Dünya Savaşı'nın öncesinde olduğu gibi. Fakat Türkiye'de de birileri bir, bu güç merkezli ile anlaşmaya çok hevesli. Aynen İttihat Terakki Cemiyeti'nin önde gelenlerinin yaptığını yapmaya çalışıyorlar. Türkiye kendi bölgesinde olaylara müdahale etmesin, sessiz kalsın istiyorlar. Kürt sorununu gündeme getirmeye çalışıyorlar. Maalesef birileri de bunların bu oyununa ayet, alet oluyor. Geçenlerde Almanya'nın önde gelen bir siyasetçiyle sohbet ederken bir cümle kullandı. Türkiye'nin büyük bir şehrinin belediye başkanı eskiden beri, ber, belirli bizimle e, sürekli iletişim halindeydi. Birçok konuda ortak düşüncemiz vardı ve bizim nüfus etkimiz alanında diye düşünüyordu. Fakat bazı çevreler onu bizden uzaklaştırdı ve artık başka bir güç merkezinin alanına yüklendirildi dedi. Halbuki bu belediye başkanının seçilmesi için Almanlar çok büyük destek vermişlerdi. Maalesef ülkemizdeki siyasetçiler kendi milletimizden çok dış lobilerin yanında olanlardan destek alarak ayakta kalmak için çaba ve gayret gösteriyorlar. Ülkenin yönetimi, iktidarı bu güçlerle anlaşırlarsa ele geçirilebileceğine inandırılmış. Dünya yeniden şekillendirilmek isteniyor. Belki güç kullanacak, belki Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi veyahut ekonomik olarak saldıracaklar. Yani bir kriz üretecekler ve bazı ülkeler batacak. Korona bunlar için bir başlangıç oldu. Sürekli korkuyu pompalıyorlar ve ilaç sanayi paraya doymak bilmiyor. İlaç sanayinin arkasındaki güçler kim? Bazı ülkeler korona için ilaç bul- bulacaklarını neden bulamıyorlar? Neden egemen güçler korona ilaç patentini insanlık adına ilaç üretilmesi için diğer ülkelere müsaade etmiyor? Batı medeniyeti bu gücün hedefinde, yoksa İngiltere neden Avrupa Birliği'ni terk etti? Çünkü Avrupa Birliği hantal bir yapı, olaylara, krizlere müdahale edemiyor ve tam olarak ortak bir görüş sağlayamıyorlar. Son günlerde Polonya Anayasa Mahkemesi kendi yasalarının Avrupa Birliği yasalarından üstün olduğunu söyledi ve söylemesiyle tehditler başladı Polonya'ya karşı. Yine Macaristan aile ve eşler için düzenleme yapmaktan kaçınıyor. L G B T'yi Macar toplumu tehdit ettiğini ve aile yapısına zarar vereceğini söylüyor. Avrupa Birliği bir türlü olaylara çözüm üretemiyor. Zayıf ülkeleri tehdit ederek hizaya getirmeye çalışıyor. İngilizler bir şeyler hissettiler ve savunmaya çekildiler. Yeni güç merkezinde yer almak ve hedef olmamak için. İngiltere Amerika ile daha rahat hareket edebilmek, Anglo-Sakson gücünü tekrar harekete geçirmeye çalışacaktır. Eğer A B içerisinde olsaydı bunu yapama, yapması mümkün değildi. Korona pandemi süreci bazı Batı medeniyetinin zayıf zaaflarını ortaya çıkardı. Artık Batı'yı vurmak isteyenler nereden ve nasıl vuracaklarını biliyorlar. Küresel güç Veya adı ne olursa olsun Batı medeniyetinin öyle çok güçlü olmadığını bütün dünyaya göstermiş oldu. Artık A B D ve A B ortak hareket etmiyorlar. Yeni dengeler, yeni ittifaklar kuruluyor. İnsan bazen düşünüyor. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndaki ittifaklar geri mi geliyor? Dünya uzun süredir bölgesel sorunlar ve çatışmalar, krizler yaşadılar. Küresel bir savaşa gidilmedi fakat güç dengesi her geçen gün Batı medeniyetinin aleyhine işliyor ve Batı bununla baş etmekten aciz ve çaresiz. Nasıl bir çözüm üretirler bilinmiyor ama fakat eğer bir savaş ter-, savaş tercih edilirse bu ekonomik bir savaşta olabilir veyahut silahlı bir çatışmaya da gidilebilir. Fakat Batı silahlı bir çatışmaya hazır değil ve bugünkü yapısıyla silahlı bir çatışmaya kaybetmeye mahkum. Eğer dengeler iyi kurulmazsa bu sefer daha çok acımasız bir savaşla yüzleşebiliriz demiş sevgili Ramazan Özdemir kardeşimiz. Güzel bir tespit, iyi bir tespit. Bu tespiti de sizlerle paylaşmak istedim. Bilin istedim. Korona ile ilgili teorilere ben karşıyım, onu söyleyeyim ama burada yazılanlar da onların kendi düşünceleri. Teşekkürler İbrahim, sağ olasın. Böyle onu da sizlerle paylaşmak istedim efendim. Hem koronadaki son gelişmeler, hem işte bu sevgili dostumun yapmış olduğu analiz, gayrimenkuller meselesi, otomatik bilgi paylaşımı meselesi, Avrupalı Türklerin kafası karma karışık, ne yapacağını bilemiyor insanlar. Ama artık şu koronayı da bahane etmeyelim, önlem ve tedbirlerimizi lütfen bir an önce alalım diyorum. Ee, bu videoyu yaptım, böyle videolar yapacağım sizinle ara sıra. Ee, tabii seyrederseniz, paylaşırsanız, efendim abone sayımızı da arttırma gayreti içerisinde olursanız ki parayla değil biliyorsunuz, bedava, ücretsiz abone olmak, para talep etmiyoruz sizden, ücret talep etmiyoruz. O yüzden de seviniriz. Siz ne kadar çok bizi izlemeye devam eder, söylediklerimizi dikkate alır, alır, ciddiye alır iseniz biz de size çok önemli, dikkatli mevzuları bu YouTube kanalımdan paylaşırız. Zaten günlük ana haberleri her gün on yedi otuzda Kanal Avrupa ekranlarından veriyorum. Spor programını veriyorum Kanal Avrupa ekranlarından, hukuk masasıyla, hukuk masasında otomatik bilgi paylaşımını veriyorum. Avrupa masasında siyasi gelişmeleri, günlük olayları veriyorum. Yani hemen hemen size her mecradan ulaşmaya çalışıyoruz. Ee, sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın efendim.